Krakow'da MediaMarkt'a geldim. Biraz teknolojik ürünlerin fiyatlarını göstereceğim size. Hadi videoya geçelim. Bazı bilindik markaların telefonlarından başlayalım şöyle. Galaxy S yirmi F yüz yirmi sekiz gigabayt iki bin yüz doksan dokuz zloty. Zloty şu sıralar üç T L civarı bir şey olması lazım. En son, e, dün dörttü. Bugün iki seksene düştü. Biraz kur oynak. O yüzden şu an üç civarı bir şey yani. iki bin yüz doksan dokuz zloty. iPhone on bir iki bin beş yüz doksan dokuz zloty. Xiaomi Mi on bir Lite bin üç yüz doksan dokuz zloty. Samsung Galaxy S yirmi bir üç bin dört yüz doksan dokuz zloty. S yirmi bir Ultra beş bin yedi yüz kırk dokuz. Samsung'un tabletlerinin olduğu yere geldim. Galaxy Tab A yedi Lite beş yüz doksan dokuz zloty. Tab A yedi bin üç yüz doksan dokuz. Tab S yedi üç bin altı yüz doksan dokuz. S yedi Plus beş bin yedi yüz doksan dokuz şeklinde gidiyor. Biraz daha orta segment Samsung telefonlarının fiyatları da şu şekilde. A yetmiş iki bin dokuz yüz doksan dokuz, A elli iki bin üç yüz doksan dokuz, A yirmi iki sekiz yüz kırk dokuz zloty şeklinde gidiyor. Xiaomi'de de aynı şekilde Redmi Note on bin üç yüz otuz dokuz, beş G versiyonu dört gigabayt RAM'li bin doksan dokuz zloty. Ya orta segment Xiaomi telefonların fiyatları da bu şekilde. Note on Pro var bin dört yüz doksan dokuz zloty. Fiyatlar bu şekilde. Bu Samsung'un akıllı saati var. Galaxy Watch dört bin dokuz yüz doksan dokuz zloty. Kulaklıklarda J B L J R dört yüz altmış N C diye bir modeli üç yüz elli dokuz zloty. Şurada diğer kulaklık, Sennheiser'ın bir kulaklığı var. H D dört yüz elli B T dört yüz doksan dokuz zloty. Şu şekilde. Yine aynı şekilde J B L'in şöyle kulaklığı, Marshall'ın kulaklığı. Bunlar pahalı kulaklıklar tabii. Hepsini göstermek istemiyorum. Sadece kıyaslama yapmak için birkaç tanesini göstermek istedim. Bu şekilde. Bu arada bayağı büyük bir MediaMarkt'mış burası da. Geldik krallara. iPhone on üç Pro Max beş bin altı yüz doksan dokuz zloty. on üç Pro beş bin yüz doksan dokuz zloty. on üç ile on üç mini'nin fiyatları da şu şekilde. iPhone on iki ile iPhone S şu şekilde fiyatlar beş bin doksan, üç bin beş yüz doksan dokuz, iki bin doksan dokuz. Burada AirPods'lar var. Şu şekilde ikinci nesil altı yüz kırk dokuz, üçüncü nesil sekiz yüz doksan dokuz zloty. AirPods Pro'da dokuz yüz kırk dokuz zloty'ymiş. Apple Watch'un fiyatı da iki bin yüz kırk dokuz zloty. Diğer versiyonda iki bin iki yüz doksan dokuz. Şu şekilde bir sürü kordon da var. Burada McDonald's bardağı var. Herhalde o da satılıyor. <laughs> iPad Air dört Cell üç bin dört yüz doksan dokuz. Bu sim kart takılan versiyonu. iPad Pro on bir Wi-Fi beş, üç bin beş yüz doksan dokuz.
iPad Pro on iki nokta dokuz inç beş bin yedi yüz seksen zloty. iPad Pro on iki nokta dokuz inç Wi-Fi olan versiyonu beş bin dört yüz doksan dokuz zloty'ymiş. MacBook Pro on altı inçlik versiyonu on üç bin iki yüz doksan dokuz zloty. on dört inçlik versiyonu da on bin yedi yüz doksan dokuz zloty. Burada MacBook Pro var. beş bin sekiz yüz otuz dokuz zloty'ymiş. Şu şekilde. Diğerleri de farklı çeşitleri. Bu da MacBook Air'mış. dört bin beş yüz doksan dokuz zloty. Burada yirmi dört inçlik bir iMac var. altı bin yüz on dokuz zloty fiyatı. Şu şekilde. Burada iMac var. sekiz bin dört yüz elli dokuz zloty. Biraz da diğer bilgisayar markalarının fiyatlarını göstereyim şöyle. Asus R O G Strix modeli şu şekilde bir bilgisayar var. Özellikleri de gördüğünüz gibi dört bin dört yüz doksan dokuz zloty'ymiş şu arkadaş. Burada yine Asus'un bir bilgisayarı var. dört bin yedi yüz doksan dokuz zloty. R T X üç bin elli var içinde. Şu şekilde. TUF Gaming modelinde bir bilgisayar var. dört bin dört yüz doksan dokuz zloty. Bunlar Asus. M S I'nin bir bilgisayarı var. M S I'nin şu şekilde üç bin ellili yine R T X dört bin dokuz yüz doksan dokuz zloty. Burada Lenovo olması lazımdı. Evet, Lenovo'nun var. Legion beş Pro beş bin yedi yüz doksan dokuz zloty. Bunlar tabi biraz daha pahalı bilgisayarlar Türkiye ortalamasına göre de. Burada yine artı, R T X üç bin altmışlı bir bilgisayar var. altı bin dört yüz doksan dokuz Legion beş on yedi inçlik bir bilgisayar. H P'nin Omen modelinde bir bilgisayarı var. dört bin dokuz yüz doksan dokuz zloty. Yine R T X üç bin elli var içinde. Ekran kartını söylememin sebebi de en pahalı bileşen ekran kartı bilgisayarın. Dolayısıyla fiyatını da etkileyen en önemli etken olduğu için onu söylüyorum. Çünkü diğer özellikleri az çok aynı. Bu da H P'nin yine bir bilgisayarı dört bin dört yüz doksan dokuz zloty. Benim Türkiye'de görmediğim Microsoft'un bilgisayarları var burada. Hiç görmemiştim. Türkiye'de belki de vardır, bilmiyorum. Surface Pro yedi adında bir bilgisayar var Microsoft'un. Şu şekilde customize edilebiliyor. dört bin iki yüz doksan dokuz zloty. Özellikle de şu şekilde. on bir nokta yedi inçlik bir versiyonu daha var. Bu şekilde. iki bin dört yüz doksan dokuz zloty. L G'nin bir bilgisayarı var. Gram modelinde. altı bin dört yüz yetmiş dokuz zloty. Şurada da bir model var. Daha önce görmemiştim L G'nin bilgisayarında. Şu şekilde. Bu da beş bin beş yüz altmış dokuz zloty. Biraz monitörleri göstereyim. Monitörlerde de Acer'ın mo-, ya Acer fazla önerilen bir mo-, marka değil. M S I'nin bir modeli var şurada. dokuz yüz yirmi dokuz zloty'ymiş. Şu şekilde kaç inç olduğunu göremiyorum şu an. yüz kırk dört hertz. İnç yazmıyor.
Huawei'nin bir monitörü var. otuz bir nokta dört inçlik. Ya bu pek genelde prodüktörler için falan kullanılıyor bunlar. Oyun için kullanılan burada yine M S I'nin bir monitörü var. bin doksan dokuz zloty'ye. Tahmini yirmi üç yirmi dört inç falan. yirmi dört inçmiş bu da aynen. yirmi dört inç. Burada Predator'ın bir monitörü var. yirmi yedi inç. Razer'ın gaming ekipmanları var. Klavye var. Black Widow. Üçüncü versiyonmuş. Mekanik klavye. dört bin ne dört bin dört yüz yetmiş yedi zloty. Hep dört binli fiyatları gördüğüm için. Viper Mini var Razer'ın. Viper Mini modeli yüz altmış dokuz zloty. Bir sürü Razer standı yapmışlar burada. Şurada Corsair standı var. SteelSeries standı var. Yan yana bir sürü gaming ürünü koymuşlar. Örnek olsun diye şurada bir Corsair'in kulaklığına bakalım. H S seksen altı yüz on dokuz zloty. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle televizyonları da göstermeden olmaz. Samsung'un bir televizyonu var. beş bin dokuz yüz doksan dokuz zloty. Ultra H D dört K bir televizyonmuş. Şu şekilde. yüz doksan üç inç mi? Yok, yüz altmış dört inç. yüz altmış dört inç olabilir mi? altmış beş inç. yüz altmış dört santim. Yine bu şekilde yine üç bin iki yüz doksan dokuza bir Samsung'un televizyonu var. Sony'nin var dört bin beş yüz doksan dokuz zloty'ye. Şu şekilde. Ultra H D dört K bu da. altmış beş inçlik televizyonlar, yani bayağı büyük buradaki televizyonlar, küçük televizyon yok. Samsung'un yine dört bin altı yüz doksan dokuz zloty'ye bir televizyonu var. üç bin dört yüz doksan dokuz Ultra H D dört K bir televizyon. Bu bayağı hoşuma gitti. Bu çok iyiymiş. Neo Q L E D modelinde bir yetmiş beş inçlik bir televizyonu Samsung'un on bin dokuz yüz doksan dokuz zloty. Neredeyse otuz dört bin T L falan. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler.
Amo.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amoğlu?
İşçi adamı kim beğenir ki ne?
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
Yok, beğenmez.
Bu hayatta herkes işçidir amoğlu. Beğenir de beğenmezler de. Allah herkesten razı olsun.
Sağ.